Şöyle.
Siyah, S, S siyah, P, Pırasa, e, Hakkari, Kars, X, Q.
Evet. Evet. Anladım. Evet. Evet. E, X, Q, evet. Heh.
Ben niye bu renkteyim?
Aa, çok yavaş gidiyor ya.
Evet.
Bravo olmaz ki namussuz. Ya ne başlatıyor?
Ne başlatıysan? Ne başlatıysan? Aha. Biri geldi. Niye durmadı bu? Niye durmadı? Hayır.
Oyun çok güzel barda.
Of.
Aa, takip et.
Buraya geldik.
Ben neredeyim bilmiyorum. <laughs> Ben, ben bunu hiç bilmiyorum ki.
<laughs> Şey ya, ben burada çok kötüyüm. Sen belki bu oda, bu şeyi daha oynamamışsındır haritayı.
Oynamadım ben bunu.
Sen değilsin değil mi? Sen olsaydın büyük ihtimalle bir ses çıkartırdın.
Valla ben değilim. Ben masumum. Odayı da ilk defa girdim yani.
Aa, aa! Beni birisi öldürdü ama kimin öldürdüğünü söylemeyeceğim.
Bitti mi?
Sonra çok kolay oluyor. Kimin, kimin öldürdüğünü söylemeyeceğim.
Kafeterya.
Üf ya, çok erken de kablo birleştiriyordum. Ben daha çok masumdum.
<laughs> Salak. Ben maviden bir şüphelendim ama. Çok yazandan şüpheleniyorum ben.
Olabilir.
Nisa'yla.
Ya şu an konumuz o mu? Ben öldürülmüşüm. Aa! Herhalde herkes şey sandı. Self report. Kanka çıkalım o zaman bu oyundan. Başka oda bulalım, olur mu?
Tamam ben çıktım.
Çıktım.
Bad boy.
Kanka bu sefer sen bir odaya gir, bana söyle.
Tamam. Türk buldum galiba. Beş kişi. E V. Normal V.
V
Evet. S K.
T
S. Sevda'nın S'si.
H S K
Kas Kastamonu'nun K'si.
H H.
G F. Efe'nin F'si. Lan son bir kişi.
Ah!
Girdin mi? Ah be.
Olmadı. Kabul edilmiyor.
Çıktım zaten doldu.
Bir kişilik oda yok mu?
Var. Girdim.
Hı.
B Y.
B Y mi D Y mi?
B. Bursa.
Ha. B Y tamam.
P P.
Tamam.
E. Q Q.
Bir tane P var değil mi?
Evet.
Geldim.
B Y P Q Q. Evet.
Geldim. Hadi ayin yapalım. <laughs> Şu an hem telefon aramalarında sesimizi kaydediyorum hem de oyunun sesini kaydediyorum. Birleştireceğim daha sonra.
Hayır.
<laughs> Kanka özellikle böyle tüm en güzel sesinde bağır ki. <laughs>
Ama Efe konuşuyor.
Ne olacak? <laughs> O da selam söylesin. Neredesin, buldum. Tam ortada mahalle muhtarı gibi dikilmişsin.
<laughs> Şapkam da tam o değil mi?
Ee, <laughs> muhtar.
Sen de şapkanı, şapkanı benimkisi gibi yapsana. Birlikte birbirimizin şey, içine gireriz. Ondan sonra milleti trolleriz.
Bana artık şey verebilir misin? Heh, çok şükür Allah'ım. Ben masumum.
Ben de keşke masum olmasaydım bu kadar. Çok geleyim mi yanına?
Nikoş benim oksijende görevim var. Sen bilirsin beş yüz kişi şu an buraya geldi.
Oh, ha, tamam şey gel dur. Şifre yapayım. yetmiş iki yedi altmış üç.
Tamam.
Yaptım.
Sen burayı yap.
Ben yaptım.
Tamam.
Ablan kral biliyorsun. Kanka ben kafeteryada yukarıdayım, haberin olsun. Öldürülürsem oraya gel. Hayda. <gasps> Kanka sizin koridora dikkat et. Kapılar kapandı. Her an birisi patlama yapabilir. Or etrafta bir kil olabilir. Uzak dur oradan, sonra sana suç atarlar.
Aklım... Lan öldün mü yoksa?
Yok ben ölmedim. Ya tam Download görevi yaparken <laughs> sonuna gelmiştim.
Siyah indi aşağıdan. Oo pinklenmiş.
Ben inanıyorum kanka. Oyunun öncesinde de şey diyorlardı ya onunla ilgili hacker falan.
Olabilir. Okumadım. <laughs>
<laughs> Bak pembe değilse ne diyoruz?
Siyah.
Turkuaz.
Siyah da olabilir.
He, onu koruyor. Kanka o zaman ya lacivert ya ay, ya, lacivert diyorum. Ya turkuaz ya siyah.
Çünkü siyah benim koridordan geliyordu. Hani oksijenin oradaki koridor var ya.
Evet.
Artık susar mısın ya? Söyleyeceğim dedim.
Kanka seninle böyle hani bu oyunla ilgili konuşurken şey gibi oluyor. Bu YouTube'da bu oyunun YouTuber'ları var ya, Barış Can falan.
Evet.
Onlar gibi. <laughs> O da sürekli ekibiyle oynuyor.
Çok eğlenceli. Sen en çok hangisini beğeniyorsun? Beğeniyorsun dedim. Şey, komik buluyorsun.
Hangi oyunda hangisi? Ne, ne konuda?
Barış'tan.
He şey kanka Emir.
Emir ve Zekan çok iyi. Lan!
Kanka var ya Garen Forbin.
Aha biliyorum.
Çok iyi ya. <laughs> Ben o adamın korku oyunlarını izliyorum. Arkaya sürekli onu alıyor. Kanka,
Şu an Barış İstanbul'da. Ee, Emir de geldi.
ya. Ama ben İstanbul'da değilim.
Maga be.
<laughs> Zaten geçen de her şey geldi İstanbul'a.
Doğu'nun evinde kalıyorlar şu an.
Ya. Şey de var kanka, teneke kafalar var, onu biliyor musun?
Efe söyle.
Suat, teneke kafalar.
Ne kapalı?
Suat falan var.
Hayır yok ben Ama Efe izliyor onu.
Onlar da güzel. Kanka elektrik gitti.
Yaptınız mı? Ha.
Şu an admin odasında upload görevi yapıyorum. Kanka şey e, Emir'in her impostor oluşunda şey e, Barış'ı öldürmesi.
Siyahlı'nın o, <laughs> o çok iyi değil mi ya? Peki sen şeyi izledin mi? Ee, Barış'tan, Barış'tan da e, komik anlar diye. Bak çok iyi değil mi ya?
Ha izledim izledim.
Hele ben Zekan'la bayılıyorum.
Ya bir de neredeyse her oyunda Woozie impostor oluyor ya, her oyunda.
Evet. O P U B G'nin e, şeysi. Neydi? Efe. Efe. Bir, bir şey soracağım ya. Ana. Aa elektrikte bulmuşlar.
Oo bayağı kişi gitmiş.
Shift almışlar.
Bence siyah olabilir. Hani kendi raportlamış olabilir, self report.
Lan bizi suçluyorlar.
Ne? Karanlık dünyamı aydınlatsın anne. <laughs> Kanka ben siyah diyorum. Geçen de pink, pembeyi savunuyordu. Bu oyun böyle birileriyle oynayınca çok eğlenceli. Ama tek başına oynayınca hiçbir anlamı yok.
Lacivert sana oy vermiş. Ya şey.
Sinirleniyorum bana oy verince.
<laughs> Siz kimsiniz?
<laughs> Vallahi ya.
Zaten bir impostor olamıyorum.
Olunca da ama direkt onlara
Kanka ben siyahın oraya gidiyorum. Ay siyah benim niye peşimden geliyorsun? Siyahın oraya gidiyordum sonra korktum geri döndüm.
çok kovalama tamam mı? Sonra derler şey diye.
Ka ya.
Beni kovaladı.
Ko kovalamak değil kanka, görevim orada tarafta. Oraya gidiyordum. Admindeki şey.
Al.
Aa aa. Ya tam şifreyi çözmeye gittim, lacivert de orada başımda bekliyormuş.
Aa. Bak işte bak bana verdi ya. Bana verdi ya.
Aynen.
Ben anlıyorum aslında da.
O zaman bize de anlat kral.
Ya kanka masumlara oy verince anlıyorsun zaten. Sen eğer masumsan biri sana suç atıyor.
Yani çünkü şey hani kişi azalsın diye sana yükleniyorlar.
Ben de yapıyorum, yapmıyorum değil. <laughs> Lan siyahla öpüşüyorsun.
<laughs> Siyah beyaz. <laughs> Bir tane dizi vardı ya bir ara siyah beyaz aşk diye.
He biliyorum. Bir de mavi vardı. Oğlum bu renkleri alın lan artık.
Ya şu aşağıdaki kırmızı tuşu bassa da birileri gelse. Şu an grup katılma kapalı.
Evet. Second Police. Please Police diye okudum.
Tuhaf bir cümle oldu ama.
Police. Bak bunu yapınca ben yüzde yüz imposter oluyorum.
Neyi yapınca şapkayı mı?
Yaptım. Evet.
Ben şeyi duydum. Tam bu hani oyun başlatıldığı sırada iki üç diye sayıyor ya.
Olalım.
Tam böyle saniye bir oldu oyuna başladı. Hani bilgisayara basınca üç kere denedim, ikisinde oldu. <laughs> Evet.
Oo. Ben de yapayım.
Ya denk gelmek de olabilir tabii de. İnsan hevesleniyor.
Ne yaptın? Topu çekeceğim mi direkt?
Kanka bak bekleyeceksin bekleyeceksin. Tam o bir dediği anda hani saniye bire düştüğü anda bilgisayara tıklayacaksın. Tıkla.
A- a- yaptım valla. Ananı avradını.
Oldu mu? Oldu kanka, sen böyle tepki vermezsin yoksa.
Diyorum. Allah belanı.
Kanka yukarı niye gittin? Gel buraya ben tek. <laughs> Ya, imposter'ın arkadaşın olması da ayrı bir güzel duygu.
Heyecanlandım.
Kendini insan güvende hissediyor.
Çok asla unutmaz. Ama maviden uzak dur.
Maviden mi?
Evet. Koyu mavi.
Kanka bir tane imposter var.
Hayır iki. Biz maviyle beraber olduk.
Ha, iki tane mi? Ay kanka teşekkür ederim bu bilgiyi verdiğin için.
Evet.
<laughs> Ya geçen bir video izledim. İşte o saniyenin videosunda bir an. E, tam bir, bir tane siyahlı adamı ventten çıkarken görüyor. Yukarı koridora doğru koşuyor. Adam tekrar vente giriyor. Koridorun üst tarafında onunla karşılaşıyor.
O çok kötü bir şey ya.
Evet.
Seni öldürmem dedi. Hadi koş. Kaybedecek.
Ha, ay sen mi bastın şeye?
<laughs>
Kanka hem beni koruyorsun hem öldürmeye çalışıyorsun. Bu ne biçim şey? Aha. Bilemedim yani, tuhaf bir şey.
üç, altı, bir, yedi. Okey bro. Bak koyu maviden uzak dur diyorum ha.
Tamam.
O senin arkadaşın. <laughs> Bak namussuz öldürmüş bile.
Aa. <laughs> O zaman Dark Blue diyorum.
Ben ağzına ederim ha. <laughs> Seni suçlarım. Öldürürüm seni. Sen sus geri zekalı. Niye ama
Kanka kuzeninle mi oyun oynayacaklar?
Yok e, oyun indiriyorlar herhalde bilmiyorum. Aa çıktı.
Aa oyundan çıktı. <laughs> Kanka tek başına.
Ben tek başıma da oyun kazandım asla.
Dur.
Ben siyahına vereyim ya.
Kanka.
Şimdi kim yazayım da bari.
Of, tırnaklarım keskin.
Kanka ben kendime oy verdim. <laughs> Evet.
Ya mal mısın? Ya sana versin. <laughs> Allah! Ben mora veriyorum ya. Kesin mor çok şüpheli.
<laughs> Kanka belki laciverti mor diye görmüşsün.
Asla ben değilim. <laughs>
<laughs>
Kırmızı gitti. Çok iyi.
Ha. Kanka kimse kırmızının adını bile vermedi.
E, konuşmayana veriyorlar genelde de. Oha ya otuz dört saniye ne ya? Ya.
otuz dört şey ki öldürmeye.
Hı hı. Medbay'de üç kişiler. Kanka sen de Medbay'desin değil mi?
Evet.
Dikkat et bebeğim.
Kanka tek sen varsın.
Belki gelip üçünüzü de killeyeceğim. Ya adam yirmi sekiz saniye var. Saniye neden geçmiyor? Çünkü ben salak gibi görev yapıyorum pardon. Ha, görev yapma çalışıyorum.
Sen nasıl görev yapabilirsin? Kanka elektrikte görevim var ya.
Şu aldım.
Normalde bu beni çok korkuturdu.
<laughs> Artık korkamazsın bebeğim. Sabotaj vereyim de bari.
Aha. Kimi öldürdün?
Kimseyi öldürmedim. Daha dolmadı.
Kanka birilerini öldür artık.
Tamam iki saniye kaldı.
Kanka ben seni eğer bir yerlerde tek birisini görürsem yakın olursan gel öldür.
Tamam. Bana oyun mu kazandırıyorsun şimdi?
He.
Abi bunu ben niye yapıyorum? <laughs> Lan sen şöyle...
<laughs> Bilmem sen niye yaptın? Gel beraber gezelim gel. Belki çoklu gezdiğimizi görünce güvenir gelir.
Burada kimse yok.
Tamam. Çok zor bir görevdi kanka. Çubuğu değiştirdim. Aha. <laughs> Sarıyı benden çıkarken gördüm.
Dikkat et bebeğim. Bak kesin onlar arkadaş, bir de biz arkadaş. Artık birisini öldürmek istiyorum. Ben kimseyi öldürmedim.
Kanka bakalım. Admin odasına mı gitsek acaba?
Tamam.
Kimler var nerede diye.
Tamam hadi.
Aha. Aha aha aha. Dur.
Ya çok zevkli.
Kanka bana suç at, bana suç at.
Hayır. Sen mi buldun? Şey. Kanka niye bastın? Ya niye yaptın? Ya sinirlerim bozuldu ya Nisa. Ben siyaha vereceğim.
Kanka bana ver.
<laughs> Siyah bana vermiş. Neyse siyahı öldüreceğim.
Kanka saniyen var mı ki ama hani kaç saniye?
Evet. Tamam anne. Ya basacak o şeye, reporta.
Kanka elektrik falan kesemiyor musun? Basamasın.
Keseyim. Kestim.
Elektrik kesince galiba olmuyordu değil mi? Kanka gel buraya gel. Şeyin oraya gel. O emergency tabelasının oraya gel. Adamı kes.
Gel. Uzaklaş.
Gel kanka kes. Uzaklaştım. Kestin mi?
Evet, evet. Bak maviliyleydim ben. <laughs> Ya. Hoş musun?
Waiting for host. Kanka sınav oldun mu sen?
Valla bizim daha açıklanmadı hiç tarih. Çıktı mı?
Aa yok çıkmadım. Oyun attı.
Tamam. Ben hostum artık.
Ha, söyle şey aşağıdaki kırmızı şey yeşilse eğer bir daha bas oraya kırmızı olsun birisi gelemesin.
Tamam. B.
Tamam şimdi. Tamam. B, B Y mi?
Evet. E, Bursa Yeliz.
Ha.
Yeliz. Yeliz.
Ha.
P P P E Q Q.
Tamam. Geliyorum.
İnşallah ikimiz de imp oluruz. Hadi.
Gelemiyorum.
Niye?
İnternetim çekmiyor çok.
Ay.
Tekrar söyleyeyim.
Dur bir daha deneyeceğim. B, Y, P, Q, Q.
Tekrar söyleyeyim. P, E. Evet.
Heh, tamamdır. Yine deneyecek misin o bilgisayara girme taktiğini?
Evet.
Belki ben birazcık erken basmış olabilirim.
Ben tam bir saniye kala yaptım.
Kanka imposter sayısı kaç? Bir bak bakalım limit.
Ben, ben bilmiyorum bunları.
Bak.
Game'e gittim.
Kanka bak. Game'e bas. Sonra oradan ee, yazmıyor mu? Imposter sayısı yazmıyormuş. O oyunun başında seçiliyor herhalde. Neyse iki olduğunu biliyoruz. dokuzda falan başlat kanka. Tamam başlat istersen, şu an zaten iki kişiyi alıyor.
Başlattım. iki, üç, iki, bir. Açtım.
Hadi hadi. Hala ekran çıkmadı.
Aa, ekranım açılmıyor.
Ha şimdi geldi. Crewmate.
Yine
Yine! <laughs> Kanka bu taktik sana yaradı.
vallahi bir de ben imp, şey, imp şeysini şey, indirdim. Konuşamadım ama.
O ne?
Ee, hani kırkta şey oluyordu ya. O, yirmiye indirdim onu. İnşallah.
Dur kanka download görevi yapıyorum.
Tamam ben şey yaparım.
Geldim. Dur.
Evet, üstteki tamam.
Arkadaşlar sarı safe. Gö- şeyi oksijeni yaptı.
Ya ben kaybediyorum.
<laughs> Cümbür cemaat koşuyoruz. Aa, kim yaptı? Kırmızı. Kanka diğer arkadaşın kim? Imposter.
Pembeydi galiba, <laughs> bilmiyorum.
Kanka kimin adı kırmızı gözüküyor?
Şey, bir tane video vardı biliyor musun? Ee, e, birisi ana lan yüzüme kapı kapandı. Şeref. Lan bütün kapıları kapatıyor şerefsiz.
Ben de burada kırmızıyla baş başa kaldım. <laughs>
Efe, Efe Tevfikcan diyor ki İnci abla Among Us oynuyor. <laughs> Kuzenim yani çok küçük. E, ikinci sınıfa mı ne gitti?
Hı hı.
Yani başladı. Ha, ben ne anlatıyordum sana? Among Us'la alakalı unuttum ya.
Kanka kuzenin...
Yok kuzenim değil. <laughs> Her şey e, bir tane video izledim işte.
Ay.
Gidiyorlardı.
Aa, aa pembe öldürdü beni.
Ben de <laughs> e, adam şeye geçiyor. Hani emergency'de emergency. Ona basıyorlar. Ondan sonra diyor, diyor ki hani senden örnek vereceğim.
Hı.
E, beyaz neden e, ismi kırmızı yazılı diyor.
Ha gördüm onu gördüm. Ondan sonra da şey takıma diğer imposter da ona şey diyor hatta kendini de yakıyorsun filan.
Hmm. Dur şu ayarları Efe'ye yapayım. Efe. Hani şu e, hani <laughs>
<laughs>
hani uzay, <laughs> uzay şeysinden gidiyor ya. Bay bay yapıyoruz ya. Onu nasıl kapatıyor? <laughs> Hani gözükmesin diye için diyorum. Çok iyi anlattım ya. Abi proyum ya.
Kesinlikle.
Bu muydu cidden? Yeter.
Kanka zaten senden daha prosu Barışcan.
Tabii. Pro kim ya? Pro senin baban.
<laughs> Üst düzey gamer.
<laughs>
Bunu takınca böyle laboratuvar asistanlarına falan benziyorum. Hadi kanka şey yapalım mı bu? Hani geçen yapıyorduk ya domates, havuç falan.
Domates havuç mu?
Tepemize böyle otu alıyorduk da.
Ha, o zaman ben limon oluyorum.
Evet. Kanka ben hiçbir şey olamıyorum. <laughs> Rengim yok. Beyaz turp.
Baş, başlattım. Kanka geçsene. İki, bir.
Bir.
Ha, olmadı.
Crewmate.
Ben de kırarım.
Zaten aa, elektrikte iki tane görevim var. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar da herhalde impostor olmadıkları için çıkanlar.
Ben nereye gidiyorum? Ben upload'ım. Upload. Anne kapıyı kapat ya. Ya tamam.
Aha kim elektrik? Ya bismillah ya, elektrik mi kesilir ya?
Tamam güzel. Kahverengi. Kahverengiden şüphelendim şimdi. Siyah.
Kanka bu hani Barış Canlar'ın bir tane oyun modu var ya, saklambaç diye.
Hı hı.
Yeteri kadar kişi olsa onu yapardık. Hani böyle on kişi falan olsa. Hani imposterların görüş alanı. Aa kırmızı herkesin içinde beni öldürdü.
Ha, herkes pink. Şey, kırmızı
Kanka çünkü herkesin gözünün içinde tabancayla. <laughs> Çık çık oldu.
Tamam. Ee, o saklambaçı biz de yapalım ya. Evet. Benim
Kanka yeteri kadar kişi yok. En fazla dört kişiyiz.
kırmızıydı değil mi?
Evet.
Bay bay.
Herkesin içinde de öldürmezsin ya. Neyse ben ölü bir şekilde görevlerimi yapmaya devam edeyim.
Ben de yapayım bari.
Neyse artık elektrikteki görevlerden korkmama gerek yok.
Ben kahverengiden şüpheleniyorum ama.
Uzak dur o zaman.
Verdiler.
Kanka ben şimdi etrafta gezeyim, eğer birisini birisini öldürdüğünü falan görürsem direkt söylerim sana. Kanka çok diplerinde durma, seni öldürüp hiçbir şey olmamış gibi ortadan kaybolabilirler.
Olabilir.
Aa şu an tüm kablolar nasıl geldi biliyor musun? Hani aynı karşı karşıya geliyorlar ya böyle.
Çok güzel.
Tüm renkler.
Elektrikte görevim var. Çok korkuyorum.
Gel kanka ben giren olur mu içeri diye bakarım. Kapının önündeyim şu an.
Görevim.
Bitti mi?
<laughs> Bir tek o kırmızı yukarıya çektim. Security'nin önünde de var. Belki. Kapıyı kapattılar arkamdan.
Hayda.
Korkunç.
İçeride neler oluyor? Kanka şimdi son görevimi de yaptım. Senin yanına geliyorum.
Tamam.
Ben seni koruyup kollayacağım. Senin görevlerini yapmanı sağlayacağım. Neredesin şu an, bana bir konum ver. <laughs> Konum at kanka.
Sen de yanımda.
Aa, aa kanka dur gitme oraya, gitme, geri dön geri dön. Senin üstüne atabilirler. Admin odasında kill var. Kahverengi görmüş.
Kahverengiden şey... Aa beni taşıyacak. Pembe.
Kanka.
<laughs> Merakla bekliyoruz.
Kanka.
Nasıl?
Bence var ya e, yeşil olabilir. Yeşil diyorum ben.
Pembe ya. Pembe ventledi bence.
Bence yeşil.
Bana verdiler kesin. Yellow oldum. Şimdi suçlayacağım ve beni asacaklar.
Why green? <laughs> Kanka cevap ver. Why green?
Doğru söylüyorsun. Aman green.
Kanka sana vermiş olabilirler.
Tamam. Tamam tamam.
Aa sana verecek. Siyah sana veriyor. Neden? Çünkü o bir
Aynen benim.
dünyanın en masum impi. Kanka senin yanında, yanında mı gezeyim yoksa şu yeşilin falan yanında mı gezeyim?
Sen bilirsin. Benim.
Ben onlara bakayım nereye gidiyorlar. Kanka haberin olsun. Siyah bakalım aşağıda görev yapıyor. Kanka siyah masum görev yaptı çünkü çubuk doldu.
Yeşille. Yeşilleyim. O zaman.
Aa pembe niye birdenbire ortaya kayboldu? Ortadan kayboldu.
Senin şey biliyorum zaten.
Kanka yeşilden uzak dur. Aa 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 yeşil. Aa öldü. Kanka adamı ventlerken gördüm. Aa kazandık neyse ki.
Son benim görevimde.
Ay. <laughs> Çok güzel kazandık. Temiz.
Anlıyorum ya.
Ne oldu?
Biliyorum.
Ay. Beni
Şimdi diyeceksin niye yeşil? Ee, siz bu hani hep beraber bir ara bilgisayarın başında falan duruyordunuz ya.
Sen önüne geç hemen başlatayım. Başlatayım.
O sırada hani yeşil direkt hani siz oradayken çıktı gitti. O siz oradayken çıkıp gidince ben bir şüphelendim hani görevi tamamlamadan gitti ya.
Hı. Ama ben biliyordum ya.
Bir de yeşille beraberim diyor. <laughs> Aa şey yapmayı unuttum. Bu bilgisayarın oraya girme. Uzun bir görevim var.
Olmadı zaten.
Bu benzin doldurma görevi var ya.
Hı hı. O çok uzun ya.
Evet.
Ben de yaprakları boşalttım.
Çöpçü.
Elektriğe gidiyorum, çok korkunç.
Kanka bekle beraber gidelim.
Kırmızı var ya ama.
Dur geldim bekle. Kapının önünde dur. Geldim. Ah niye mor çıktı? İçeride kil olursa mordan bileceğiz gel.
Yok kanka, kırmızı da çıktı.
Kil yok. Tamam gel kanka benim de görevim var. İnci. Hop nereye gidiyorsun?
Efendim.
Hani görevim vardı.
Bitti ya, yaptım ya.
Ne ara? Siyah ve turuncuyla yan yanayım. Ah kaçıyorum.
Benim de galiba
<gasps> Aa kanka. <laughs> Pembe beni öldürdü.
ben sana değil. Açtım. Elekt Aa, elektrikte mi öldün?
Evet tam çıkıyordum kanka. Ben tam kapının oradaydım. Çıkarken pembe geldi beni öldürdü.
Tamam o zaman doğru info.
Ah.
Ama da be. Siktir lan.
Neyse en azından çoğunluk pembeye vermiş.
Aynen.
Ya nasıl insanlar ulu orta yerde öldürüyor? İkidir var ya hep kalabalığın arasında öldürüyorum. Güya bir de kalabalığın arasında olunca güvenli olur.
Kalabalığın arasında öldürmek çok zevkli. Hiç yapmadım ama <laughs> başım geldi. Böyle
Kanka şey böyle iki üç kişi varsa eğer şey yapabiliyorsun, suç atabiliyorsun hani. İşte o yaptı bana suç atıyor falan diye.
Evet.
Bir iki kere denemiştim.
Allah'ım çok korkunç. Elektrik
Görev yapıyorum kanka, görev şeyimiz çok az kaldı.
Evet, benim son bir upload kaldı. Öleceğiz galiba.
<laughs> Ölme yük. Tamam benim görevlerimin hepsi bit bitmedi yok. Şey var.
Benim bitti benim.
Yükleme var. Bitti mi? Dur.
Ay
Aa nerede bulun? Aa kırmızının şey hayaleti de yanımdaydı. Şimdi kim olabilir? Düşünelim. Siyah değil. Turuncu da değil. Olmadığını düşünüyorum en azından. Niye gülüyorsun? <laughs> Sen misin?
salak. Salak göze kafasını vurdu.
<laughs> Hayırlı abla.
Kim ve <laughs> tanımı siyah.
Tiko kim? Tiko kim? Hayır. Siyah olduğunu düşünmüyorum. Ya çünkü kolay kolay arkadaşını satmaz diye düşünüyorum.
E, orange.
Ee, bence mor ya da açık mavi.
Ben siyaha vereceğim. Yani. Verdim bile.
Of. Survivor Acun'un sesi miydi o?
Acının sesi miydi o? Duymuyorum.
Aa oyundan çıktın.
Lan benim ama tablet açık.
Dur kanka ben
Aa, lan benim oyun bug'da.
şu an oyundan ayrıldın olarak gözüküyor.
Valla bak sana atacağım şimdi.
İstersen sen de odadan çık. Ya da sen de.
Bekliyorum kanka, mesaj atmadı.
Telefonum donmuş. Canım telefonum artık bir tepki verir misin gerizekalı? <laughs> Kafalar yememek için zor bir oyun.
Kaybettik kanka. Diğeri turuncuymuş.
Evet, tur- turuncu beni öldürdü zaten.
Ha. Niye söylemedin?
Tabletteydim. Yani tablet açıktı önümde ama öldüm.
Kanka oyun o da şey olmuş, haberin olsun.
Ha, boş ver, ben çıktım zaten.
Böyle mi kaldı tablet? Telefon.
Hı hı.
Sende daha kalın gözüküyor karakterlerin kenar çizgisi. Tamam, bir, tane, bir kişilik oda var, oraya girdim.
Kanka benim kulaklığımın şarjı bitiyor.
Normal kulaklığın yok mu?
Hı, çalışmıyor ki o, o delik.
Delik.
Hı.
İstersen bitirelim burada. Yarın yine oynarız.
Yarın tekrar bitince.
Ha?
Yarın tekrar oynarız zaten bitince.
Tamam o zaman. Görüşürüz.
나쁜.